Her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.
Efendim yayınlarımıza devam ediyoruz. Şimdi çok değerli bir konuğumuzla beraberiz. Öncelikle herkesin sizleri de tanıması için kendinizi tanıtabilir misiniz?
Tanıtayım, merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. İsmim Hasan Kerem Özer, Özsan Tarım Yönetim Kurulu üyesiyim. Ee, şu anda fuarımızı devam ettiriyoruz. Özsan Tarım olarak. Ee, yeni makinelerimizle birlikte yeni çıkardığımız ürünlerimiz var. Ee, yem süpürme makinesi olsun. Ee, ayrıyetten de yirmi ton römorkumuz da yeni. Ee, yeni ürünlerimizi çıkarttık. Öyle fuarımızı devam ettiriyoruz.
Peki şöyle bir genel anlamda özeti verdiniz ama ben e, kısa kısa da gitmek isterim açıkçası. E, öncelikle fuarın üçüncü gününde tamamlamak üzereyiz. E, nasıl geçiyor? E, izlenimler nasıl? Üreticilerin bakış açısı nasıl? Bunlar hakkında neler söylersiniz?
Tabii ilk gün biraz zayıf geçti. Şu son iki gündür bayağı kalabalık geçiyor. Yoğun bir ilgi var e, bize karşı. Yeni makinelerimizin de olduğu için e, bayağı bir yoğun ilgi var. O yüzden bayağı memnunuz şu anda.
Arkamızda görmüş olduğumuz ürünler var. E, büyük ürünler hani bunlar. E, en çok ilgiyi hangi ürününüz çekti bu fuarda?
Yani tüm ürünlerimiz bayağı ilgi çekiyor ama e, bayağı yeni yaptığımız büyük e, makinelerimizle birlikte bayağı ilgi çekiyoruz. Bu özellikle yirmi ton trailer bayağı e, ilgi çekti. O şekilde. İnşallah daha iyilerini yapmaya devam edeceğiz.
Peki iki bin yirmi beş yılında e, fabrikadan yeni ürünler çıkacak mı? E, üreticilerimizin hayatını kolaylaştıracak ürünlerin planlaması var mıdır?
Tabii ki tabii ki biz e, her sene yeni yeni ürünler yapıyoruz. İnşallah daha devam ettireceğiz bunu. iki bin yirmi beşte yapmış olduğumuz, planlamış olduğumuz bazı makineler var. Bakalım sürpriz olacak herkese. <laughs>
E, çocukluğunuzdan beri aslında bu işin içerisindesiniz. Babanızdan dolaylı zaten bu işin içerisine doğdunuz, büyüdünüz. E, bu mesleğe, bu e, tarım sektörüne bakış açınız hani nasıl gelişti böyle? E, pozitif misiniz? Ben bu meslekte devam edeceğim, üretimde yer alacağım diyor musunuz acaba genç bir girişimci ve yönetim kurulu, yönetim kurulu üyesi olarak?
Tabii ki hem ülkemizle birlikte tarımsal olarak biz ekipmanlar olarak da daha da gelişeceğiz. Ben e, abimle beraber, Sayın İhsan Özalp de var kendisi. Onunla beraber daha da gelişebileceğimize inanıyorum. İnşallah öngörümüz bu şekilde daha da geliştireceğiz kendimizi.
Peki çok teşekkür ediyoruz bize katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, yayınlarımız kaldığı yerden devam edecek. Bizden ayrılmayın. Efendim yayınlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi misafirimizle beraberiz ve kendisini tanıtmasını rica edeceğim.
Merhabalar, hoş geldiniz ee, İzmir Fuarımıza. Aydın İlarslan ben, ee, İzmir Fuarı'ndayız. H M S Tarım Makineleri Pazarlama Müdürüyüm.
Peki öncelikle bir fuar değerlendirmesi rica edebilir miyim? Nasıl geçiyor fuar?
Yani fuar nasıl? E, fuar geçtiğimiz sene daha iyiydi mesela. Bu sene biraz daha e, çiftçi anlamda katılımcımız az gibi gözüküyor. İnşallah ilerleyen günlerde daha iyi olur diye umut ediyoruz. Yani geçtiğimiz seneye göre biraz daha katılım sanki az gibi.
Peki e, bilmeyenler için biraz şirketimizden, yaptığımız ürünlerden bahsedebilir miyiz acaba?
H M S Tarım Makineleri üçüncü kuşak bir aile işletmesi. E, Hatun Saraylı Tarım Makineleri olarak geçmişten gelen bir e, gücümüzle halen devam ediyoruz. Şu an gübre serpme makineleri yapıyoruz. Pnömatik havalı ekim mübzerleri yapıyoruz. Hububat mübzerleri yapıyoruz. Ürün gamımız bu şekilde.
iki bin yirmi beş yılında çok damga vuran bir ürün geldi diye biliyorum ben. İzleyicilere de merak uyandırayım.
Geldi ve daha da gelecek inşallah. Ee, İzmir Fuarı'nda Nova serimizi çıkardık. Ee, Konya Fuarı'mızda da e, Türk halkının beklediği, istediği, bayilerimizin beklediği, istediği, e, çiftçilerimizin bizden çokça talep ettiği bir makinemiz, mübzerimiz daha geliyor. İzmir Fuarı'nda e, S serisi Nova serimizi çıkardık. Yatay karıştırıcı gübre makinemizi. Konya Fuarı'mızda da e, yeni e, herkesin alışık olduğu bir mübzerin e, H M S dokunuşlarıyla daha güzel bir şekilde e, inşallah e, hizmetlerini sunacağımız bir makine geliyor. Konya Fuarı'nda da onun müjdesini vereyim.
Tamam, onu Konya Tarım Fuarı'nda o zaman kesinlikle tanıtacağız.
Kesinlikle inşallah.
Peki arkamızdaki bulunan e, makinemizin özelliklerinden biraz bahseder misiniz? Ben makyajını çok beğendim açıkçası ve çok cezbediyor böyle kendisini.
Evet.
Ama teknik detayları da mutlaka vardı. Neler anlatırsınız?
Makinemiz başlıca yatay karıştırıcılığı. Yani şu şekilde çalışıyor. Kuyruk milinden çıkan beş yüz kırk devirin yedi devirini karıştırıcıya veriyor. Ağır devirde dönüyor. Ağır devirde dönmesinin bize ne gibi faydası var? Gübreyi asla toz etmez. Sıkıştırma yapmaz. Tozlanma yapmadığı için de gübre kayıplarımız minimum. Yani on kilometre süratle giderken e, toz olan gübre ne olur? Uçar. Uçan gübreyi geri toplama şansımız var mı? Yok. Attık tarlaya, bitti. O yüzden e, bir yüzde ona kadar kayıpları düşürüyoruz. Yani e, sıfır tozlanma, sıfır kaybımız var bu makinede. Alt takım komple krom oldu. E, yeni yüz e, makine için bir lansman rengi yaptık. Boyası da farklı oldu. Çadırı farklı, boyası farklı, e, trafik seti farklı oldu. Açma kapama komple krom oldu. E, korumalıklar komple krom, tepsilerimiz krom, karıştırıcı mil krom, alt takım komple krom. Yatay karıştırıcılı, gübreyi toz etmeyen. Gene karekod uygulamamız üzerinde karekodla makinemizi telefondan, Android telefondan, mobil telefondan girerek uygulamadan e, ayarlamasını yapabiliyoruz. O özelliğimiz var. E, gübreyi toz etmeden e, yüzde yüz E, homojen atım garantisi verdiğimiz bir makinemiz. Yeni kasa e, tasarımıyla da aşağıların komple krom olmasıyla da zaten çok tutulan, tercih edilen bir makineydi profesyonel çiftçiler açısından. Şimdi evladiyelik bir makine oldu.
Aslında hem sağlam hem şık bir görünümü var hem de teknolojik bir makine diyebiliriz.
Aynen öyle diyebiliriz.
Peki son olarak buradan fuara katılacak üreticilerimize ya da firmanızı ziyaret edeceklere neler söylersiniz?
Valla İzmir bölgesi, Ege bölgesi e, sağ olsun ürünlerimize teveccühleri e, oldukça yoğun. E, Özsan Tarım Makinesi de Arif Bey de, Arif babamız da e, bizlere e, bu şekilde misafir ederek, bizleri de bünyesinde bulundurarak onun teveccühüne, e, onun bize e, ilgisine de teşekkür ediyoruz. E, Özsan'la beraber H M S olarak İzmir Fuarı'ndayız. Özsan standının içerisindeyiz. E, tüm Ege çiftçisi müşterilerimizi bekliyoruz. Gelecek fuarlarda da önümüzdeki hafta Aydın Fuarı'ndayız. Diğer hafta Denizli var, Kayseri var. Bütün fuarlarda, yerel fuarlarda makinelerimiz olacak. Bölge çiftçilerimizi bekleriz. E, Konya Fuarı'nda da tekrar söylüyorum. E, Türk halkının beklediği çiftçi, Türk çift, e, Türk çiftçisinin beklediği makinemiz Mibzer Konya Fuarı'nda inşallah olacak.
Harikasınız. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sizler de çok sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, hem yeni ürünümüzü görmüş olduk hem de Konya Tarım Fuarı'na bir müjdemizi aldık. Demek ki Konya Tarım Fuarı'na gittiğimizde çok özel bir ürünle karşılaşacağız. Bu ilgi alakayı da tekrardan orada yaşayacağız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Yayınlarımıza biz kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Kalite ve güvenden ödün vermeyen Ege Yıldız her zaman Türk çiftçisinin yanında. Su sorumluluktur.
Adana'da toprakta ürettiklerini paketleyen bir aileyle birlikteyiz.
Bizim hediye.